2024 yılının Ocak ayında bedelsiz şekilde Adana Demirspor'dan Beşiktaş'a geçiş yapan Jonas Svensson için yolun sonu görünüyor. 32 yaşındaki Norveçli sağ bekin ara transferde kesin olarak ayrılması bekleniyor. Beşiktaş yönetimi, oyuncunun talibi çıkması durumunda kolaylık gösterecek. 6 aylık maaş aksi durumda alacakları ödenerek gönderilecek. Tecrübeli savunmacının kontratı bu sezonun ardından bitiyor. Yani 6 aylık maaşı karşılığında fesih işlemi gerçekleşebilir. 1.70 boyundaki futbolcu özellikle bu sezon iyice gözden düştü. Oynama süreleri de durumu belgeliyor. Kadroya bile alınmıyor. Jonas Svensson'un bu sezonki süreleri şu şekilde: Eyüpspor, 85 dakika Alanyaspor, 90 dakika Başakşehir, kadroda yok Göztepe, kadroda yok Kayserispor, 80 dakika Kocaelispor, sakat Galatasaray, kadroda yok Gençlerbirliği, 90 dakika Konyaspor, 1 dakika Kasımpaşa, kadroda yok Fenerbahçe, kadroda yok Antalyaspor, kadroda yok Samsunspor, kadroda yok. Tecrübeli savunmacı son dönemde kadroya bile alınmıyor.